Osmaniye Devlet Hastanesi'nde görev yapan kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Furkan Kasapkara ve operatör doktor Kübra Sevim Pehlivan ekibi tarafından 76 yaşındaki Raziye Sincer isimli hastaya V-NOTES histerektomi olarak adlandırılan doğal açıklık cerrahisi yöntemiyle hastanın rahim ameliyatı sadece vajinal yoldan girilerek kesisiz ve izsiz olarak başarılı bir şekilde yapıldı. Osmaniye Devlet Hastanesi'nde ilk kez gerçekleştirilen bu işlemle artık bu şikayetlerle hastanemize başvuran hastalarımızın başka üst merkezlere gitmesine gerek kalmayacak. Bu yöntemle hastalarımız ameliyat sonrası günlük yaşama çok çabuk dönebilmektedir diyen operatör doktor Furkan Kasapkara sözlerine şöyle devam etti.
Türkiye'de son yıllarda sadece birkaç merkezde yapılabilen, hastanemizde ve ilimizde ilk kez yaptığımız V-NOTES tekniği günümüzde giderek popülerlik kazanan bir yöntemdir. V-NOTES, doğal açıklık olan doğum kanalından kamera yardımıyla ve belirli aparatlarla vajinal yoldan gerçekleştirilen, izsiz cerrahi de olarak bilinen ameliyatlardır. Kapalı ameliyatlar ile vajinal yoldan ameliyatların birleştirildiği modern bir yöntemdir. Bu yöntemle hastalarımız ameliyat sonrası daha az ağrı duymakta, kısa sürede taburcu olup günlük yaşamlarına daha hızlı dönebilmektedir. Karında hiçbir iz ve kesi olmadan yapılan bu ameliyat tekniğinde daha az enfeksiyon, daha az kanama riski ve hastalarımızın memnuniyet oranlarının çok yüksektir. V-NOTES ile rahim alma ameliyatları, dış gebelik ameliyatları, kist ameliyatları ve tüp bağlama ameliyatları yapılabilmektedir. Biz de rahim sarkması olan, rahim duvarında kalınlaşma şikayetleri olan hastamıza V-NOTES tekniğiyle rahim ve yumurtalıklarını alma ameliyatını ilimizde ve hastanemizde ilk kez gerçekleştirdik. Başarılı bir şekilde gerçekleştirdiğimiz bu işlem ile hastanemize bu şikayetlere başvuran hastalarımızın artık başka üst merkezlere gitmesine gerek kalmayacaktır.
Gönül rahatlığıyla hocalarımıza, doktorlarımıza gönül rahatlığıyla teslim olabilirsiniz. Çok rahat bir yöntemmiş. Allah razı olsun hepsinden.